XRP analizimizi tekrar güncelleyerek devam edeceğiz. Öncelikle şu son bölgedeki 1, 2, 3, 4, 5'li yeşil dalga sayımının bitmesini bekliyorduk. Ve şu anda 3. dalganın içerisinde ve olası hedeflerini beklediğimiz Fibonacci 1618 2 aralığına doğru ilerlediğini söylemiştik. Yine 3. dalgamızın iç dalgaları olan şu şekilde yeşil 3. dalgamızın içerisindeki beşli yapıyı gösteriyor. Şu anda bunu kapatalım. Zaman aralığımızı da günlüğe çekelim. Şu anda analizimizi bu şekilde 1, 2 ve 3 şurada bir ABC ile bize bir dördüncü dalga verdiğini ve tekrardan artık yukarı doğru sarı beşli yuvarlak sarı beşli yapının içerisindeki parantez içerisindeki beşli yapıyı incelemeye devam edelim. Şu son dalgaya geldiğimiz zaman özellikle indikatörlerimizde negatif uyumsuzluklar göreceğimizi söylemiştik. Yine baktığımız zaman bu bölgede 5. dalganın teyidi olan RSI'daki negatif uyumsuzlukları da görmüş olduk. Tabii bu şu anda günlük zaman aralığında iç sayımlarımızı yaparak nereye kadar yükselebilir diye bir gözden geçirelim. Yine bu bölgede 1-2'nin bitmiş olma ihtimaline karşı 3. dalga hedefinin yine 1.618 2 bant aralığını aldığımız zaman yaklaşık 3.57 ile 4.12 aralığına kadar bir yükselişler görebiliriz. Yine bu noktadan sonra bize bir 4. dalga düzeltmesi verecek. Yine o 4. dalgada Fibonacci düzeltme aralığımız olan 236, 382 ve 0.5 aralığı olan bu noktalara kadar bir 4. dalgadan düzeltme bekleyebiliriz. Ondan sonra tekrardan bize bir 5. dalga yapısıyla yeşil 3. dalganı bitirmesini bekleyeceğiz ve aynı zamanda da buradaki sarı beşimizin de sayımı bitmiş olacak. Haftalıkta da bu bölgede ki yeşil üçümüz bitecek ve sonrasında tekrardan aşağıya doğru bir düzeltme yapısının gerçekleşmesini bekleyeceğiz haftalık yapıda. Tabii biz şu anda günlük sayımı içerisindeyiz. Tekrardan grafiğimizi 4 saate alalım. Evet, 4 saatlik yapımızın içerisinde de şu bölgede de tekrardan sarı üçgenin içerisinde de beşli bir yapımızın olduğunu söyleyebiliriz. Yine onun da bu bölgeden başlama ihtimaline karşı şu şekilde 1, 3, 4, 5'te bir mavi dalga yapısı çıkabilir. Nihayetinde bu noktalarda artık bu üçlü sayımımızın bitip tekrardan bize bir 4 verip sonrasında da sarı 5'te buradaki sayımımızın bitme olasılığını takip edeceğiz. Grafiğimizi bu şekilde takip etmeye devam edebiliriz. Genelde son dalgaların son sayımlarında diagonal bir yapı beklenir. O yüzden buradaki 3. dalgamızın sayımı eğer ki 1618'de biterse bu dalgaya da tekrardan biraz daha dikkat etmemiz gerekecek. Sonrasında bize vereceği düzeltme biraz daha derinleşebilir. Özellikle buradaki 2.51 noktası, yani birinci dalga tepesini kırmaması gerekecek. Mavi dalga iç yapısı içerisinde. Yine eğer ki sarı dalgamız bitip de tekrar aşağıya doğru dönerse onun da yine 2.70 bölgesini kırmasını beklemeyeceğiz. Olur da eğer ki buradaki dördüncü dalgamız bu bölgeleri kırarsa buradaki yapının bir diagonal yapı olduğundan bahsedebiliriz. Sonrasında gelecek 5. dalgamızı da yine ona göre takip edebiliriz. Eğer ki yapımız bu bölgedeki bir diagonal yapıyla çıkacaksa buradaki sayımımız bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 değil de iç sayımı bu bölgede bir ABC ile de tamamlamış olabilir. O yüzden bizim için 3.57 bölgesi biraz daha önem arz edecek bu noktada. Sonrasındaki tekrar geri dönüşleri biraz daha dikkatli takip etmemiz gerekecek. İşlemlerimizde terste kalmamak için.